Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Maça girelim. Sen nasıl PUBG Mobile oynuyorsun? Sen PUBG Mobile oynuyor muydun? Derseniz hemen cevabını söyleyeyim. Ben PUBG Mobile'yi bilgisayarda oynuyordum arkadaşlar. Ve bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayardan video çekemiyorum. Siz de hiç görmediniz. Telefonu yükledim ben de video çekmek için. Yani video çekerek şu an PUBG oynadığımı görüyorsunuz. Telefondan daha bugün yükledim PUBG'yi. Telefondan çok kötü oynarım. Yorumlara yazmanız gerekmiyor. Bilgisayardan güzel oynuyorum ama bilgisayardan video çekemiyorum.
Bu arada yanımda konu ben varım arkadaşlar.
Evet, Yiğit var. Sana bir selam verelim. Şuna ben vuracağım ya. Al sana.
O can almıyor çünkü. Abi bir şey diyebilir miyim? Nereye atacaksın?
Mekanımıza.
Hayır, Pochinki.
Evet, Pochinki atlayacağım arkadaşlar. Bakayım, Pochinki'den geçiyor yani.
Yani atlayabilir misin?
Atlarım.
Neredeyse atlarsın yani.
Atlarım, ne atlarım. Dur bakayım. Takım arkadaşımızla konuşayım biraz. Merhaba. Ses geliyor mu? Şu an arkadaşlar. Mikrofonu aç. Videodayız. Yani mikrofonu açarsa konuşuruz. Hayır diyor. Niye ki? He? Mikrofonu aç. Ben videodayım. Alo. Niye ki? Galiba arkadaşlar mikrofonu kötü. Şu an ben YouTube videosu çekiyorum. Teşekkürler.
Sana ben arkadaşlık isteği atayım. Tamam mı? Şu an videodayım ben. Arkadaşlar merhaba demek ister misin? Önemli değil, değil mi? Arkadaşlar merhaba de. Videoyu yeni açtım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada.
Anne arkadaşlar. Abone de olun.
Evet.
Abi ya. Neyse.
Hep 4x çıktı.
Kar 98.
Hop. Nerede düşman? Suda adam var. Nasıl oyun? Yanında adam var. Öldüm ya. Bana istek at. İstek at bana. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Öldük. Sorun olmaz. Bir tek arkadaş bulduk ya.
Aynen.
Bir konuşalım önce biraz. İstek dedi. Eğer isteği kabul ederse hem oynarız hem konuşuruz. Müsait değil galiba. Ya da tek başına oynayacak. Ben ayağına basayım yine. Tamam, isteği reddetti zaten.
Abi şey yani Pochinki ve School olmuyor demiş. O haritaya geçer mi?
Yok yok.
Ne bileyim ki bileyim.
Yok 22 yarım saat ülke mi?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İkisi de aynı şey zaten.
Abone de olun.
Abone de olun arkadaşlar.
TikTok videosunu
TikTok videomu da
abone olmayı unutmayın. Takip edin.
Arkadaşlar bir dur. Benim TikTok kanalım var. Bilmiyorsunuz siz. Mevcut TikTok videosu paylaşmıştım. O adam bakabilirsiniz kanalımın ismine. Eğer TikTok'unuz varsa siz de bana benim videoma gelmek istiyorsanız arkadaşlar şey yapabilirsiniz. İsmimi yazın. Bakın ismim benim şöyle açık zaten. Forma çıkmış. Hemen kapattım. Bakın buradan bize arkadaş düşecek mi? Konuşayım biraz. Merhaba. Hello hello. Mikrofonu açın. Efendim? Tamam işaretledim ya. Arkadaşlar bulduk birisini.
Aynen.
Ben çocuk sanıyordum. Az önceki çocuk da ama.
Aynen. Bu Aynen.
Büyük. Pearson
Bir 16 yaşında falandır.
Bilmiyorum ama. Pearson'a yetişebilir miyiz? Pearson'a atlayamayacağız ya. Çok uzak. Evet. Suya atlayalım bak bu. Ama çok uzakta. Yoksa ölürdük. Sen bir numara mısın? Tamam.
Hiçbirini vurmadım ya.
Abi.
Hop. Abi.
Abi. Şey yani biz bir tane Berat diye birisini bulmuştuk ya PUBG'de. Onu bulabilir miyiz?
Bulamayız.
Niye?
İsmini değiştirmiştir. Arkadaşlar şimdi ben YouTube olduğumu söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecek. Bir bakalım. Ve videoda olduğumuzu da söyleyeceğim. Sonra mikrofonu kapatacağım. Ne diyecek acaba?
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Dur.
Bizim bir tane PUBG'de Berat diye birisi bulmuştuk.
Evet.
Arkadaş edinmiştik. Ama ondan sonra ismini değiştirmiş. Biz bulamadık Berat'ı. Berat diye birisini bulmuştuk.
Evet. Şimdi mikrofonu açıyorum ilk. Sessiz ol.
Tamam.
Bir numara. Sana bir şey söyleyeceğim ama yalan söylemeyeceğim, tamam mı? Şu an ben YouTuber'ım. Çok ünlü bir YouTuber değilim tabii. Şu an videodayım ben. Yok, bir şey yapmana gerek yok ama istediğini yapabilirsin. Tamam, istersen şarkı söyle falan. <laughs> Evet, söyledim, iyi bir tepki verdi.
Yani.
Şu an o bu videoyu izliyorsa,
Abi ama YouTube ismini bilmiyor ki.
hayır, belki izliyordur. O bu videoyu izliyorsa arkadaşlar şu an.
Abi YouTube kanalında söylesene izlesin.
Dur dur. YouTube kanalının ismini diye sorarsa söylerim yani.
Arkadaşlar bu videonun inşallah çok kişi izler. İnşallah bu abi izler.
Yani.
Ben YouTube kanalımın ismini yazacağım. O bakar. Eğer bulursa. O bu videoyu izliyorsa şu an bu konuştuğum az önceki abi. Onu da buradan selam demek istiyorum.
Tabii onu tanımıyoruz abi.
Tanısak ne olacak? Acaba iyi oynuyor mu?
Bilmiyorum. Sorsa iyi oynuyor musun desene.
İyi oynarım da tabii.
Bir de ya.
Ben telefonda çok kötü oynuyorum arkadaşlar gerçekten.
Yani abi
Hayatımda hiç bilgisayarsız oynayamam ben.
bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar bu arada abim sadece bilgisayarda oynuyordu. Bir keresinde telefonda oynadı ama bilmiyorum onu.
Yani sadece kötüyüm yani.
Yani iyi oynamaya çalışıyor.
Video normalde ben telefonuma PUBG hayatım boyunca yüklememek istedim. Çünkü çok kötü oynuyorum.
Evet.
Ama yükledim arkadaşlar.
Bir denemek istedim.
Gelişmek istedim ve video falan çekeyim. Bilgisayarda video çekemiyorum.
Yani
Az önce de gördünüz zaten çok kötü oynuyordum. Adamı vuramadım.
kamera var ama mikrofonları yok. Değil mi?
Hani mikrofon olsa da video çekme programı falan yok.
Ha.
Bana bir tane video çekme programı söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şu an bekliyorum.
Yorumlara da yorum yazmayı unutmayın. Ama yorum yazsınlar. Yani söylesinler.
Evet. Mikrofonu açayım, biraz konuşayım.
Hı, konuş bence.
Arkadaşlar bir daha söyleyeyim ben. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın.
Evet. Tamam. Evet ben 4 numarayım.
Benim YouTube kanalımın ismini söyleyeyim istersen. Belki izlersin. Dur. Yazayım şuraya. Bak yazıyorum şu an. Yazdım. Gördün mü? Gördün mü yazdığımı? Yazdığımı gördün mü? Dur bir tane daha yazıyorum. Gördün mü? 11. Evet. Peki sen kaç yaşındasın? Tamam. Ben YouTube kanalım benim 3-4 tane vardı. Kimse izlemiyordu. Yeni bir tane açayım dedim. Bunda da zaten çok takipçim yok yani. Ben de yeni bir tane açtım. Bunda mesela 13 takipçim falan var. En son baktığımda 13'tü. Yani videolarımı da 10 kişi 13 falan izliyor. Yani Gel gidelim. Alan geliyor. T Tam da vurdum. Gel. Ben telefonda oynuyorum. Daha bugün yükledim. Önceden bir kere daha oynamıştım telefondan. Bilgisayarda oynuyorum aslında ben. Bilgisayarda da çok kasıyor.
Allah
Bilgisayardan çok iyi oynuyorum ama telefondan da kötü oynuyorum. Ama telefonda da kasmıyor.
Allah.
Yani ben bilgisayarda normalde 7-8 tane galibiyetim var. Bir haftada 5 tane galibiyet falan yapıyorum ben. Bilgisayar hem de bilgisayarda video çekemiyorum. Bir de o yüzden video çekmek için telefona geçtim. Ama bilgisayarda da oynuyorum. Ama 2 ay bilgisayarla oynayamayacağım. Yok. Bilgisayar sapasağlam da. Babam yasakladı.
Hadi gel.
Tamam.
Çatışalım. Ölürse diğerlerini de alalım.
Aynen.
Hadi.
Ben
Zaten sonra silah falan geldi. Tamam, iki numara. Değil mi benzin?
Efendim?
Benzin bitti sandım.
Hı, yok yok. Ben sana arkadaşlık isteği atacağım. Bu maçtan sonra oynarız.
Olur olur.
2 numara gelmiyor ki ya.
Biraz. Pardon. Biraz pardon.
3 numarayı da almaya gidiyorum. Ben kardeşimle oynuyorum PUBG'yi genellikle. 3 numara öldü. Öldü. 3 numaranın yanına gitmek bari. Adamlar var orada.
Olur olur. Hayır, biraz sonra artık. Ha, adam var. Adam var ya.
Bu.
Nasıl? Çekiyor.
Bunlar çok kişi.
Dünya kadar bayılmıyor. Tek çekiyorum silahla.
Valla bende lazer var.
Ya indirdik ya. Bayıldık.
Arabayı
Kurşunu
dalalım mı?
arabaya.
Arkadan sıkıyor, arkadan. Arabayı bin, arabayı bin.
Kurşunu
Tamam.
İleride. Bula bula beni buldu ya. Bizim adam durmuş oynamıyor.
Çok kişi var ya.
Bence kaç. Bak be.
AKM'yi adam tek attı bana.
İstek attım ben sana.
İyiydi ya. Bu
Aynen. Arkadaşlar, videonun sonuna geleceğiz şimdi. Şu an 2 dakika bekler misin? Ben videoyu bitireceğim de. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İkisi de aynı şey ama. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Ben yeni arkadaş bulduk. Ben bir 3-4 maç daha atarım belki. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.